Merhaba, bugün VaranTaktik adı altında hazırladığımız varant işlemlerinizde size yol gösterecek bazı önemli ve faydalı bilgilerden bahsedeceğiz. İkinci bölümümüzle başlıyoruz. Varantların piyasa yatayken zaman değeri kaybından dolayı para kaybettirme ihtimali oldukça yüksektir. Varantları kıyaslarken zaman değeri kaybı yüzdesel olarak daha düşük olanları tercih etmenizi öneririz. Varantlarda maliyet düşürme yapmak fayda sağlamayabilir. Vade ilerledikçe varantın tüm parametreleri değişir. Vadeye kalan gün sayısı azaldıkça spot piyasa aynı fiyata dönse bile varant önceki fiyatına geri dönmeyebilir. Piyasa yapıcılığı sayesinde likidite riski almadan her varantta yatırım yapabilirsiniz. Alım satım makası yüzdesel olarak yüksek olan varantlardan uzak durmanızı öneririz. İşvarant.com sitemize üye olup giriş yaparak canlı varant izleme ekranından piyasa yapıcı alış ve satış kotasyonlarımızı anlık olarak takip edebilirsiniz. Her türlü sorunuzda varant destek hattını aramayı ihmal etmeyin. VaranTaktik serimizin ikinci bölümüyle karşınızdaydık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.